Tık tık tık. Selam arkadaşlar. Of! Başımıza gelenlere bir bakın. Neler olmuş burada. Biz bugün bir sürü makarnayla oyun oynadık. Ondan sonra onları böyle buraya koymuştuk. Sarı arabaya, kırmızı arabaya, mavi arabaya böyle kap yaptık. Ondan sonra ama ama öyle atarsan kırılır anneciğim. Sana bir daha oyuncak almam. Sana bir daha oyuncak almam. Öyle atarsan kırılır. İşte arkadaşlar bakın. <gasps> Olamaz. Koltuğun altlarında bile bir sürü makarna var. Oo, onunla mı süpürüyorsun anneciğim sen? Eyvah. Ne yapacağız ya? Önce şu oyuncaklarımızı bir toplayalım. Ondan sonra e, süpürelim bakalım. Süpürebilecek miyiz onunla? Gel bakalım. Şimdi böyle yere atmayacağız, tamam mı bunları? Şöyle koyalım. Şu yukarı koyalım. Kırmızı araba. Mavi araba. Sarı araba neredeydi? Aa, yerde. Bu, bu makarnalara basmayalım. Basmayalım ayağımızla. Bu da sarı araba. İşte buraya da kaplarını koyalım. Bunların içine böyle koyuyorduk arkadaşlar makarnaları. Bunların arkalarında böyle resimler var. Mesela burada fil var. Ee, bu mavide mesela zürafa var. Ondan sonra sarı kapta ise bir aslan var. İşte bunları böyle koyuyorduk biz. Ondan sonra makarnalar dökülmüştü. Anneciğim nasıl bu kadar döküldü bu makarnalar ya? Ben sana onu dikkatli oyna dedim. Eyvah eyvah. Olamaz. Süpür bakayım, süpürebilecek miyiz? Ama basmamaya dikkat et. Uuu, bakalım. Süpürüyor mu? Ha? Uuu, yap bakalım. Ha, ben yine yine arkadaşlar e, bu e, oyuncak süpürge süpürmez diye böyle bir tane süpürgemizi getirdim. Onu da hazırladım, fişini taktım. Anneciğim istersen e, bu süpürgeyle süpürmeyi deneyelim mi? Olur mu sence? Oo, açtı benim oğlum. <clears throat> Böyle biraz kısalım şunu. Sonra bizi aşağıdan kızarlar değil mi oğlum? Hadi gel bakalım, buraları süpür bakalım. Şuraları getir bakalım, süpür anneciğim. Oo! Çıt çıt yapıyor. Gel, gel buraya gel, buraları süpür gel. Gel böyle anneciğim. Sen yap, sen yap, gel. Gel bakalım. Oo, oo. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Anneciğim nasıl ses çıkıyor öyle? Söylesene. Bunun içine gidiyor böyle sonra. Makinenin içine gidiyor. Ben de bunu yapayım mı? Hmm. Hadi hadi süpürelim. Süpürelim. Çabuk. Çabuk temizleyelim. Her yer mahvolmuş ya. Ne yapacağız? Süpürüyoruz. Ya bir daha bu kadar dağıtmayalım her şeyi. Arkadaşlar biz makarnalarla bugün çok güzel oyun oynadık değil mi anneciğim? Eğer bizim videomuzu izlemek istiyorsanız bir önceki makarna videomuz çok güzel ve eğlenceli arkadaşlar, izleyin deriz. Hadi bakalım. Oo, temizleniyor değil mi anneciğim? Bak oralar temizlendi. Gel buraları da yap. Ha. Yap anneciğim. Oo, çok güzel oluyor. Baksanıza arkadaşlar. Benim oğlum süpürüyor. Oo, burada da var. Ah şurada da var. Ah şurada var. Aa, aa. Gitti. Ben, ben şuraya koyayım da sana yardım edeyim. Aa, çok güzel süpürüyor ya. Gel şuraları yapalım ama anneciğim, e, basma anneciğim. Basmadan yap. Şöyle geç anneciğim. Gel bakalım gel. Gel gel gel. Oo! Çat çat çat. Çat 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 yap. Ha çok arttırma. Çok arttırma. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Süpürüyor benim oğlum. Biraz burayı süpürelim. Tamam mı? Ucunu çıkartacağım sonra ben onu. Oo! Oo, bakın arkadaşlar. Bayağı böyle seviyesini arttırabiliyoruz değil mi anneciğim? Ama çok arttırmayalım. Böyle iyi bak, böyle iyi. Hadi yap bakalım. Oo! Nasıl süpürüyoruz ya? Gel şu koltuğun altlarını da yapsana anneciğim biraz. Baksana. Oo! Hepsi geliyor buraya. Ya ben daha dün süpürmüştüm bu evi ya. Of. Evet. Bunu bir tane daha açayım mı ben? Açayım en iyisi. Oo! Çat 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 diye geliyor.
Anneciğim ya, bunları süpürmek çok zor. Ben de birer bir tane yapabilir miyim?
Yok.
Neden?
Yok yok.
Tamam. Bir tane yapayım.
Yok.
O zaman şöyle yapalım. Ee, ben bunun burasını çıkartayım. Biraz da koltuğun üstünü süpürelim, olur mu?
Hayır.
Burasını çıkar. O zaman koltuğun üstünü süpür bakayım. Çıkartalım mı oraya? Çıkartayım ben. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi benim oğlum süpürecek koltuğun üstünü. İşte çıkardım. Burada. Woo! Anneciğim dene bakalım. Koltuğun üstünü yap. Koltuğun üstünü. Hmm. Bakalım. Oo, çok güzel. Hepsini alıyor ha. Çekiyor değil mi oğlum? Oo. Çok güzel süpürüyoruz arkadaşlar. Aha. <laughs> Bak bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Böyle bir şey deneyeceğim şimdi. Elime aldım ben bu makarnaları. Süpürsene elimden. Ay! Aa! Aa! Elimi çekiyordu. <laughs> Ama elimizi öyle koymayalım değil mi? Tehlikeli olabilir. Ay! <laughs> Ay! Şuradakileri de yap anneciğim hadi. Ha, nasıl geliyor böyle ya? Biz burayı temizlemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar. Arabalarımız burada. Bizi bekliyor oynamak için. Daha çok işimiz var. Evet. Arkadaşlar, Koşkoş Çocuk kanalından hepinize hoşçakalın.